Evet kıymetli izleyenler, bugün İzmir'in küçücük ilçesi Beydağı'ndayız. Neden Beydağı'ndayız? Yolumuzun üzeriydi. O sebeple geldik. Bir de geçen gelişimizde burada bir koruk suyu içtik. Şimdi size o koruk suyunu yapan arkadaşın yanına götüreceğim. Selamünaleyküm. Evet. Koruk suyumuz burada. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm Yakup abi. Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Arkadaşlar Yakup abi Beydağ'ın güzide
Aynen.
Korukçularından ve iddiasına göre en iyi yapan.
Evet.
Koruk suyunu en iyi yapan değil mi abi?
İddialıyız.
İddialıyız.
Yapıyoruz yani.
Nasılsınız? İşler nasıl?
Allah'ım şükür. Yetiyoruz ya.
Allah iyi, Allah iyilik versin inşallah.
Amin, sağ ol.
Şimdi geçen sefer gelişimizde burada bir koruk suyu içtik.
Evet.
İlk defa içtik.
Biliyorum geldiniz.
Şimdi arkadaşlarımız dediler ki bize koruk suyu niye getirmedin?
Evet.
Bir de sen bu koruk suyunu yapan arkadaşlarla niye bir sohbet etmedin diye beni artık azarladılar.
Evet. Evet.
Ben de bu gelişimde varayım dedim ben.
Tamam, iyi.
Yakup abiyle bir sohbet edeyim.
Ayağınız sağlık.
Vaktin varsa bir çay içelim seninle.
Tamam.
Sen de bize bu arada koruk suyunun nasıl yapıldığını bir anlatıver.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Biz masamıza geçelim. Dışarı çay içelim, içelim. Hem koruk suyu da içelim istersen hem göstermiş oluruz. Arkadaşlar koruk suyu şu. 2,5'luk şişeler içerisinde Yakup abi hazırlamış. Hazırlamış şu şekilde çalkalıyor. Servis de bu şekilde. Abi teşekkür ederim.
Afiyet şeker.
Dışarı mı oturalım, içeri mi oturalım?
Nereye istersen.
Oturuverelim şuraya madem. Evet Yakup abi bu Beydağı hangi beyin dağı? Bir anlat ver bakalım Beydağ'ını.
Onu bilmiyorum işte. O konuda hiçbir bilgi edinmedik. Sormadık.
Eskiden neymiş buranın ismi?
Bellambolu.
Bellambolu. Rumlardan kalan bir isim herhalde.
Evet. Evet.
O zaman sizin antikacılarınız da bol olurdu burada.
Bol.
Bol mu?
Çok.
<laughs> Hastası çok o işlerin.
Evet.
İşleriniz nasıl?
Allah'ım şükür.
Kendiniz aslen buralı mısınız?
Mutaflar köyündenim.
Ha, köyündensiniz.
Beydağ'ın köyündenim.
Köyündensiniz. Çok güzel, çok güzel. Allah selamet versin.
Amin.
Şu arkadaki arkadaş da sizin oğlan herhalde.
Ha, benim oğlan.
Allah selamet versin, Allah bağışlasın.
Amin.
Şimdi abicim şu şeyimizi bir koyalım şuraya.
Koruk suyumuzu. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bir anlatır mısınız bize?
Bunu biz robotla suyunu çıkarıyoruz. Kosasını da
Bunu hangi üzümden yapıyorsunuz abi?
Yediveren üzümünden.
Normal üzümden olmuyor bu, değil mi?
Olmuyor.
Gök üzümden olması gerekiyor.
Evet, Gök olacak.
Evet.
Biz bunu robotta eziyoruz.
Evet.
Suyunu çıkarıyoruz. Ondan sonra inci çemberde süzdürüyoruz. Kosası orada kalıyor. Şeker katıyoruz. Ondan sonra biraz da limon tuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde su da ilave ediyoruz.
Su da ilave ediyorsunuz herhalde.
Tabii onu dengeli bir şekilde, ayarlı bir şekilde.
Herkes yapamaz diyorsunuz.
Herkes yapamaz.
O kıvamı ben gibi tutturan Beydağı'nda yok diyorsunuz, öyle mi?
Evet, evet. Evet, Evet.
İyi bakalım.
Ben çocukluğumdan beri bu işi yaptığım için artık bu işin biz de ustası olduk.
Bu baba mesleğiniz mi peki burası?
Yok, babam bir mesleği değil. Kendi mesleği.
Maşallah maşallah. Allah selamet versin.
Sağ ol.
Arkadaşlar müsaadenizle ben koruk suyunu bir içmek istiyorum. Elhamdülillah. Koruk suyu neyi andırıyor tadı? Bir şey de andıramadım ben ya. Çok güzel bir tadı var.
Evet.
Hani keşke senenin 12 ayı olsa.
Evet.
Hele yazları böyle kola yerine, asitli içecekler yerine içilebilecek, Serinletecek mis gibi bir içecek yani.
içsek. Evet, çok Tabii.
Keşke bu yaygın olsa. Senenin hangi mevsimler oluyor abi bu?
Bu yazın oluyor işte.
Yazın oluyor.
Yaz başladığında.
Ne zaman çıkıyor gök üzüm?
Nisan, Mayıs'larda falan.
Nisan, Mayıs'ta başlıyorsunuz.
Evet.
Ne zamana kadar?
Yaz bitinceye Sonbahara kadar.
Yaz bitinceye kadar. Maşallah. Aşağı yukarı o zaman bir 7-8 ayı senenin var yani.
Evet. Evet.
Koruk suyu.
Var.
Arkadaşlar burası İzmir'in Beydağ ilçesi, Yakup abinin dükkanı. Dükkanın ismi ne abi?
Kaya Kıraathanesi.
Kaya Kıraathanesi'ndeyiz. Beydağ'ına uğrarsanız buradan koruk suyu içmeden gitmeyiniz.
Gitmeyin. Aynen.
Var mı abi Bucaklı izleyenlere bir diyeceğiniz?
Selam, selam hepsine.
Hepsine selam.
Selam olsun.
Geldiklerinde mutlaka bekliyorsunuz.
Geldiklerinde mutlaka bir
Uğrasınlar. Koruk suyumuzdan Arkadaşlar selametle kalınız.
Tatsınlar.
Koruk suyuyla beraber ve Yakup abiyle beraber hepinize
Allah'a emanet olun.
Selametle günler.
Selametle.
Hadi hayırlı günler bakalım.